Merhaba dostlar. Bu videoda size oldukça hoşuma giden Logitech'in iki harika bitirim ikilisi MX Master 3 Mouse ve MX Keys Mini klavyesinden bahsedeceğim. Bizzat uzun zamandır kullandığım ürünler olduğu için de seve seve tanıtacağım. Öncelikle MX Master 3 Mouse'la başlayalım. Ergonomik tasarımı ve görünüşü benim oldukça hoşuma gitmişti bu mouse'un. Yani eline attığın her köşesinde bir butonu olması da ayrı kolaylık tabii. Peki öne çıkan özellikleri neler? İlk olarak Mac ve Windows uyumlu ve aynı anda 3 cihaz tanımlayabiliyorsunuz. Eğer birden çok cihazda ayrı ayrı mouse klavye kalabalık olmasını istiyorsanız tam size göre. Geçiş yapmak da oldukça basit. Arka yüzündeki minik butonuyla anında geçebiliyorsun. Hatta tanımlanan cihazlar arasında kopyala yapıştır yapma özelliği bile var. En sevdiğim yanı ise manyetik hızlanma özelliği ki sayfada aşağı kaymak için parmak kası yapmanıza gerek kalmıyor. Hızlıca çevirdiğinizde binlerce çizgiyi ultra hızlı bir şekilde kayabiliyor. Yani açıkçası bazen eğlenmek veya render alırken vakit geçirmek için bile böyle döndürebiliyorum. Kullanımı inanılmaz zevkli yani. Fonksiyon atayabileceğiniz tuşların olması yanı sıra benim en çok hoşuma giden solundaki yatay kaydırmayı sağlayan kısım. Özellikle yukarı aşağıdan ziyade sağa sola kaydırmak için bir özelliği olması birçok hareket fazlalığını ortadan kaldırıyor ve tabi zaman kazandırıyor. Ki zaman da bizim için değerli. Gelelim klavyemize, MX Keys Mini. MX Master 3 Mouse'da olduğu gibi MX Keys Mini klavyesi de çalışma alanını en iyi şekilde kullanmak isteyenler için yapılmış. MX Keys Mini'nin büyük olan versiyonu MX Keys'ten tek farkı ise sayısal tuş takımını bulundurmaması. Ama tabi bu bir eksi değil, bilakis daha minimalist olmasını, daha rahat olmasını sağlıyor. Ve tabii ki tasarımcılar için geniş mouse hareketlerine olanak tanıyor. İşlev tuşları ise tam olarak işlevsel olmuş. Emoji tuşu, dikte tuşu ve mikrofon açma kapama tuşları gibi tuşlar yer alıyor. Ve 500 gram, yani oldukça hafif, minik, rahat ve taşınabilir. Ki rahat taşınabilirliğini şöyle izah edeyim. Ben bu ikiliyle Şanlıurfa'dan İstanbul'a kadar geze geze gittim. Ve her ihtiyacım olduğunda da böyle yer kaplamadan rahatça kullanabildim yani. Kucağına bile koysan rahatça kullanabiliyorsun. Mini olmasının yanı sıra böyle tuş aralıkları falan neredeyse diğer klavyelerle hemen hemen aynı. Kısacası Logitech MX Keys Mini ve MX Master 3 Mouse böyle kreatif işlerle uğraşan, içerik üreten profesyonel kullanıcılara ve tasarımcılara hitap etmiş. Yani benim sınıfıma. Yani oyun oynamalardan ziyade profesyonel kullanıcılar için üretilmiş üst seviye klavye ve mouse ikilisi diyebiliriz bunlara. Ayrıca mesleki ihtiyaçları ve kullanılan programlara göre tamamen kişiselleştirebiliyorsun. Yani bu özel fonksiyonları sayesinde hani üretkenliği maksimum seviyeye taşımak amaç zaten. Ürüne ulaşabileceğiniz tüm linkler video açıklamasında olacak. Kolaylıkla ulaşabilir, bizzat da inceleyebilirsiniz. Ne kadar haklı olduğumu göreceksiniz. Ki size uzun zamandır hala kullanıyorum. Bu ikiliyi kullanan bir grafik tasarımcısı olarak da gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum. Ederim. Ettim. Yeni bir tasarımcı dayı videosunda tekrar bir arada olmak dileğiyle. Umarım ki işinize yaramıştır bu ufakça tanıtım. En azından klavye mouse almayı düşünüyorsanız da bir öneri niteliğinde de bir video olmuştur. Ayırdığınız vakti umuyorum ki hak etmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hayda. Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.